Fethiye Belediyesi Avrupa Birliği Hibe Programları kapsamında açılan hibe programına başvuruda bulunuyor. Başvuru sürecinde proje ortağı olan Yıldız Teknik Üniversitesi'ni ve FETOB'u yanına alan Fethiye Belediyesi'nin hazırlamış olduğu projede iklim değişikliğine turizm sektörünün adaptasyonu için yerel strateji belirlemek, sektör risklerini ve kırılganlıklarını tespit etmek, Fethiye turizminin gelişmesine katkı sağlamak ve bölgesel temelde işbirliğini teşvik etmek gibi amaçlar yer aldığı öğrenildi. Avrupa Birliği Hibe Projesi için imza atan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, yüz kırk dokuz bin beş yüz euroluk bir proje hazırlıyoruz, bu projeyi hayata geçirmek istiyoruz dedi.
Avrupa Birliği'nin açmış olduğu başlıklarda altı milyon sekiz yüz bin euroluk bir hibe programı var. Bu hibe programından bizler de yararlanabilmek için her belediye için yüz elli bin euroluk bir başlık açılmış. yüz kırk dokuz bin beş yüz euroluk biz şu an itibariyle bir proje hazırlıyoruz. E, bu projede de proje ortaklarımız FETOB ve Yıldız Teknik Üniversitesi ile birlikte bu projeyi hazırlayıp birlikte hayata geçirmek istiyoruz. Bunun içerisinde özellikle e, turizm sektöründe yapacak olduğumuz çalıştaylar ve eğitim ön planda olacak. İklim değişikliğinin e, bu bölgede e, önlenmesi için e, katkı sunacak bir proje. Onun için e, şimdiden ben hazırlayan arkadaşlarımıza, bize destek veren ortağımız olan FETOB'a ve Yıldız Teknik Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum.
Fethiye Otelciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı ve Turafet Yönetim Kurulu üyesi Bülent Uysal ise projenin ilerleyen süreçte Fethiye turizmine katkı vereceğini söyledi.
Sürdürülebilirliği açısından çok önemli bir proje. E, turizmin e, camiasının eğitim açısından, e, e, konaklama sektöründe yapılacak olan eğitimler açısından çok önemli bir proje. Çok önemsiyoruz. İnşallah e, ilerleyen süreçte e, Fethiye'deki turizm anlayışına fark getirecek bir proje olur. E, ülkemiz, e, Fethiye ve ülkemiz için inşallah e, en güzel e, uygulamaları Fethiye'de gerçekleştiririz.